Antalya Serik bölgemizde bulunan Belkıs, gördüğünüz gibi restoranımızı su basmış durumda. Yukarılara Beşkonağa yağan yağmurdan, evet, gördüğünüz gibi her yıl olduğu gibi, evet, Antalya'yı zaten meteoroloji uyarıyordu. Her yıl olduğu gibi sel basmış durumda. Allah afatından korusun.
İsmim Kerim Top. Mecbane yanındaki derede köylere giden 25-30 tane giden köylere giden dere her yıl taşmaktadır. Her zaman zarar görüyoruz. Şu anda serada karpuz ekili. Araziye yeni adamlar karpuz ekti. Orayı da su götürdü. Dere temizlenmediği için götürdü. Dere temizlenik olsa taşmayacak. 100-150 milyar geçik şu anda maliyeti var.